Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Windows 10'u nasıl CMD üzerinden etkinleştiririz. Hemen uzatmadan videomuza geçiyoruz.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere birkaç tane kod vereceğim videonun altında. O kodlara lütfen dikkatlice bakın. Bir de bunu söyleyeyim arkadaşlar, yeni bilgisayar aldım. Onu tanıtacağım şimdi sizlere arkadaşlar. Kodlar şunlar olacak zaten, ben size aşağıda vereceğim. <clears throat> İlk önce bilgisayarımı tanıtayım. Yeni bir bilgisayar aldım. Bu arada <clears throat> 251 GB SSD'miz var arkadaşlar. Özellikler olarak i5 işlemci 8. nesil, 8 GB RAM arkadaşlar, 1600 MHz, 64 bit arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra arama kısmına DXDIAG yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar birazcık bekliyoruz. Birinci görüntü diyor. Ben de iki tane ekran kartı olduğu için burada bir 128 MB'lık bir tane ekran kartım var. Burada da GTX 1050 Ti'lik bir tane daha ekran kartım var. 4 GB arkadaşlar. Yok, 4 GB değil, 8 GB'lık arkadaşlar. Bilgisayarın tanıtım videosu bu kadar arkadaşlar. Şimdi direkt videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar CMD'ye girelim hemen. CMD'ye girdikten sonra arkadaşlar sizlere ilk başta ilk satırda yazılacak kod bunlar. Kopyala mesela. Yapıştır. Enter'a basıyorsunuz. Ben basmıyorum çünkü daha önceden etkinleştirdim ben bilgisayarımı. Sonra arkadaşlar bunu yazdıktan sonra bekliyoruz. Başarıyla yüklendi falan diyecek. Sonra ikinci satıra geliyoruz. Bunu yapıştırıyoruz. Enter'a basıyoruz. Bekliyoruz. Successfully diye bir şey olacak. Sonra yine yüklendi falan diyecek. Sonra arkadaşlar en sonuna geldiğimizde bunları tam silelim bir. Ben siliyorum yani, siz silmeyin. Direkt ben yapıştırın. Bunu da Enter'a bastıktan sonra bir dakika 2 dakika bekletiyor. Bu sefer ürün anahtarı gerçekleştirildi diyor arkadaşlar. <clears throat> Bunu yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın arkadaşlar. Sonra gelin şuraya. Şurada gördüğünüz gibi ürün kimliği diyecek arkadaşlar. Mesela ürün anahtarı değiştir diyor ya. Mesela bu normalde sizde burada Windows 10 Pro yazar. Ama burada etkinleştirilmedi yazar. Ha, bazılarında şu mouse'la gösterdiğim yerde belli bir süreden sonra Windows'u etkinleştirin diye yazar. Bu oyunda gitmez, video izlerken gitmez, hiçbir zaman gitmiyor. Yani hep orada kalıyor arkadaşlar etkinleştirilene kadar. Bu benim gösterdiğim taktiği yaparak arkadaşlar hem bu yazıyı götürebilirsiniz hem de Windows 10 Pro ya da Home'unuz orijinal hale gelebilir. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Lütfen videoma like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.